Bazen yorulur insan. Bazen öyle bir umutsa düşüyor ki insan eline dünyaları versen de umrunda olmaz. Çünkü kırgındır hayata karşı. Kırgındır insanlara, etrafında olanlara. Kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarına. Elinden bir şey gelmemesine kırgındır. Boşa giden çabalarından Emlerin sürekli yıkılmasından, hep yanlış anlaşılmaktan yorgundur insan. Bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler, dayanmaz yürekler. Öyle bir gün gelir ki, dostun bir tebessümü yeter aslında. Ama bunu bile çok gönlü cana. O yüzden susar sadece susar bazen insan. Uzun uzun anlatmaya kalksa anlayan olmaz zaten. Bu yüzden ümitsizliğe çaresizce sarılır bazen insan. Bu yüzden yalnız da ümitsizce gömülü gider. Bazen de uzaklaşır insan. Sığındığı limanlardan çok uzaklara öyle bir dalıp gider ki uçsuz, bucaksız bu dünyanın ortasında kocaman bir mutsuzlukla tek başına kalıyor insan. Canından bıkmışçasına, ölürcesine, arkasına bakmadan gitmek istiyor bazen insan. Uzun uzun anlatmak değil, sessizce uzaklaşmak. Hem de her şeyden herkesten kendi taşıdığı candan bile seyrılıp gitmek istiyor bazen insan.